Evet, Günay Hanım, bu sarmanın içerisine ne koydun önce?
Onu ben anlatamam işte.
Pirinç.
Soğanlarımızı kavuruyoruz. Bolca soğanla sarımsağımızı kavuruyoruz. Salçasını, baharatlarını ilave ediyoruz. Pirincini yıkayıp koyuyoruz.
Ne var baharatlardan?
Karabiber, kuru nanesini, reyhanını, kuru reyhan, tuzunu, biberini, pul biberini, bol zeytinyağla.
Arka planda o değil.
Sonra pirincini karıştırıyoruz.
Ama Kadirli'den gelen doğal soğuk sıkım zeytinyağı değil mi?
Evet.
Hı.
Zeytinyağımız Kadirli'den Malatya'ya gönder.
Kadirli'den Osmaniye'ye geldi. Osmaniye'den Malatya'ya geldi.
Evet. İşte böyle.
Evet. Peki şimdi tevek. O da özel. O nereden geldi?
Manisa'dan. Manisa Salihli'de yeğenimiz göndermişti. Çok da güzel yapraklar. Kışlık içi bastırmış. Çok güzel. Salamura yapmış. Yapraklar da çok güzeldi.
Evet, Manisa'nın da harika nazik nazik yaprakları bütün bütün.
İnşallah. Evet. Taze küçük yapraklar. İnşallah afiyetle yiyeceğiz.
İnşallah. Ellerinize sağlık canım.
Akşam yanına da Antep yöresine ait yoğurtlu patates yemeğimiz var. Yanına eşlik edecek sarmamıza.
Oh, onu da görüntüleriz.
Onu da inşallah.
İkisini buluştururuz.
Evet.
Ne kadar güzel ya. Türkiye'nin bak kaç şeyini, yöresini birleştirdik. Kadirli, Osmaniye, Malatya, Manisa, Salihli, Antep.
Evet. Evet.
Hepsi bir sofrada buluşacak.
Memleketlerimiz her yeri bir ayrı güzel. Her şey bir ayrı güzel.
İnsanıyla, doğasıyla, yemekleriyle, tarihi eserleriyle.
Evet. Memleketimiz güzel. Memleketimiz güzel. Ama beni ağlatacaksınız.
Şimdi bunun üzerine
Özledim çünkü ben Osmaniye'yi de özledim.
tiritli su mu yapıp koyacaksın? Sade su değil.
Sade değil.
Hı.
Salça, zeytinyağı tekrarında sarımsak kavuruyoruz. Sarımsağı. Üstüne sosunu yapıyoruz. Yavaş yavaş kısık ateşte pişiriyoruz.
Ha, sade su değil, böyle tiritli dediğimiz o suyu.
Evet. Aha. Evet, bu zeytinyağlı, içinde kıyması yok. Eti yok. İşte bu.
Yani eti de olsaydı sadece bir et girecekti fazladan.
Evet, evet, evet. Ama zeytinyağlı yaprak sarması daha güzel olur.
Kıy.
Daha lezzetli olur.
Daha hafif olur.
Evet. Patatesli yemeğimiz akşam. Ki işte yemeğimizin yanına yapacağımız patatesli etle, nohutla yapılan bir Gaziantep yöresine ait bir yemeğimiz.
Hı hı.
O da çok güzel oluyor. Çocuklarım da çok seviyor. Dünürüme tattıracağım bu akşam da inşallah. Güzel olur inşallah. Kapatayım mı?
Dur.
Süleyman da beni öldürür.
Kör olan.
Sultan Hanım bunu Seray'ın balkonuna, yatak odasının balkonuna.
<laughs> Ben sana kör olan diyorum.
Şöyle şey yapayım ben. Sosunu yapayım sonra.
Zeytinyağı, sarımsak, kuru nane.
Evet. Salça, domates salçası işte.
Hı, o ne?
Pul biber, nar ekşisi.
Ha, bu da nar ekşisi. Osmaniye'nin mi? Nar ekşisi.
Adıyaman'dan.
Hı, Adıyaman'dan.
Bu kadar.
Bu kaynayacak.
Aynen Evet.
Sarmanın üstüne koyacağız.
Çekme de bunu şey.
Ben çekeyim bari.
Bu kadar derdi şeyi bana döksen ben de güzel olurum. <laughs> Rahmetli.
İşte bu da zeytinyağı.
Çok sıcaktır.
Yapışacaktım bak, haberim yok. Metalliymiş. Türkiye'nin neredeyse bütün illerini topladık biz bu tencereye. Evet. Teşekkür ederim canım.
Çok seviyorum.
O kimi de yaprak gönderdiydi Günay, o yapraklar da duruyor değil mi evde?
Yok, burada onlar ha bak bu.
He?
Bu onlar.
Öyle mi?
O Neslihan
Gene yok muydu?
Hı?
Evde yaprak yok muydu?
Yok.
Baba çok fazla eşya da getirmeyin ya.
Kızım biz orada artık kim yiye ki? Kimse yok orada, kim yiye?
Hani Mart'ta gidiyoruz diyorsunuz zaten.
Araya gider. Dağıt yok zaten millet he?
Dağıtın, getirmeyin, burada mı yiyorsunuz o kadar şey?
Mart'a gidiyor ama Mart'ta da hep bahçemizde var kızım. Artık orada çıktı her şey.
Çok oyalanmayın da evde.
Ay vallahi tüm tüm çıkaramıyorum ama şey.
Yok yok, hemen şimdi bak Kadir abim de yapacak diyor ya.
Kadir dayı da gelse komşu geldi.
Hemen gider. Gelmiş hemen abi bir dürüm yapar yerdim kızım.
Ay ben de biraz yapacağım.
Al.
Sen de al.
Tamam.
Şimdi dolu dolu yiyince Süleyman geldiğinde bir daha üstüne yemeye çalışıyorum. Önce yiyemiyorum.
Süleyman şimdi gelmez ki, daha geç gelir.
İşte 2-3 saate de acıkmıyorum.
Anne bu tabak neden ıslak?
Buraya geliyorum.
Gel gel soframıza gel. Gel. Halil İbrahim sofrası. Gel kimi gel kimi görülmüş mü bağda lahana küftesi?
Bu kadar ele geçer mi bunlar?
He.
Domatesimiz de çok da
Bizi çekmedi.
Yok.
şey domatesimiz
Yok, hiç onları çıkarma.
Söyledim ya siz rahat olun.
eyvallah yıkamadı yemez.
Yok.
Sofrayı çekeceğim diye.
Hiç çıkarma onları.
Kemikleri pişmiş mi etleri? Bir bakalım hadi. Daha pişiydi.
Vallahi köfte iyi pişmiş.
Pişmiş ama kemikleri pişmemiş herhalde.
Çok güzel. Anam daha sıcağıyla duruyor kız.
Etler sivrilmiyor.
He, kaynıyor gibi sanki ha.
<laughs> Orada kaynatmışsın sanki. <laughs> Tülay vallahi.
<laughs> O kadar yol geldi boşuna gelmiş. Bismillah.